Nefes alıp vermenize izin veriyorum. Ama artık sıkılmaya başladım. Bugünlerinizi son şans olarak görün ve bir an önce o adamların isimlerini verin.
Asla.
Bir şey mi dedin?
Asla dedim.
İkinizden biri çözülecek. Diğeri ölecek.
İyi misin? Biz konuşmadık. Biz konuşmadık. Hiçbir şey söylemedik. Sanırım birileri yeterince dayanamadı. Bizden başka esirler mi var? Çok önemli bazı bilgilere ulaşmışlar. Nasıl? Nasıl bilgiler? Endülüslü. Şu küçük çocuğuyla kaçan Eyüp. Onun kaçıp Arap diyarına geldiğini öğrenmişler. Eyüp emniyette midir? Eğer onu bulurlarsa diğer nakiplere ulaşmaları da çok zor olmaz.
Çok uzakta. Ta Maryot Gölü'nün kenarında. Küçücük bir köyde balıkçılıkla uğraşıyor.
Zamanı geldi mi? Seçim yaptınız mı? Hanginiz bülbül olup şakıyor şimdi? Sen mi?
İşte bu. Sen bir kahramansın kardeşim.
Zamanı geldi mi Efendi Pietro?
Dostum, neler oluyor?
Sırrını asla söyleme. Senin hayatından bile daha kıymetli dedim.
Kimse bu kadar alçak, bu kadar deli olamaz. Bunca zaman beni kandırmak için işkence gördün. Bana oynadın. Öyle mi?
Esas zor olan senin konuşmana katlanmaktı. Hoşça kal dostum. Yanında mı? Maryot Gölü'nün kıyısında balıkçı Eyüp. Endülüs'ten kaçan nakiplerden biri. Hemen sorup soruştur. Adamla alakalı her şeye ulaş.